Bir şey açıyoruz yani paşa şeyi. Bu sabah büyük bir şey geldi.
Colt.
Oo, Colt iyi. Colt iyidir.
Sırada 10 tane rastgele.
Hadi ben tıklayayım birisine.
Ronaldo sor, Ronaldo sor. Direkt basalım.
Ben onun hilesini biliyorum. Bak şimdi hile. Ben bir dakika. Ben böyle yapıp açıyordum. Ya Allah. Ali Fatih bugün bizi kötü bir şey mi tuttu yoksa?
Kaçıncı bu? Tuttu. Ender. <laughs>
<laughs> Ya bir Süper Ender çıkmadı ya.
Dedikten sonra.
Gizemli çıkar mı? Yok, çıkmaz. Ya
Sonuncu mu?
olabilir. Sonuncu olabilir.
Destansı.
İnşallah gizemli filan.
Bu sonuncuydu. Evet. O hiper şarj rastgele birisine.
İlk önce hiper şarjı aç bence. Ondan sonra altın. Ondan sonra
Bence koltuğuna diyeceğim ama koltuğun hiper şarjı var bende.
uy Miko.
Kimin? Miko. Miko.
Miko iyi Miko. <laughs> Elhamdülillah.
<laughs> Dynamike'ın kostümü. Çok iyi.
Oo güzel. 2500 şey mücevher veriyor bir de. İlk önce 1000 altını aç. 1000 altını aç. Lan ne yapıyorsun?
Ücretsiz bir altın.
Birisini ben açayım mı?
Hayır, bu ben. Çünkü ben.
Bir tanesini ben açacağım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir de ben açayım mı?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Lan bir de ben açayım mı?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya bak ben açayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak ben açayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak bitti. Jesse kostüm. Sen de Jesse ol.
Jesse güzel.
Hadi bak ben açayım mı?
Abi. İsmin ne olsun?
Lan bitti.
Akşam tavşan sesi var ya.
Bitti.